Yay.
Show no mercy. Let the blood of tyrants fill these streets.
Ya gene yanlış şey almışım ya. Gene yanlış şey almışım ya. Hadi sikeceğim ya.
Support weapon inbound.
Ben ne aldım böyle? Bu güzel sniper mı? Oy. Ne diyorsun? Bu sniper bunlara karşı, bu robotlara karşı iyi mi? O siktir, tek attı. Oyun bende çok karanlık ama.
Sub-objective near your location.
Atamadım galiba. Aynen. Ah siktir, geldi bir şeyler.
Ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Ya siktir git amına koyayım, testereyle koşuyor.
Şuna şuraya şey atın, şuraya şey atın. Bomba. Amına koyayım, bomba da içine girmiyor. Attım galiba. Ha.
O ne oluyor? Ama
Ha. Şeyler gelmiş.
bu ne lan?
Objective critical stratagem available.
Robot ölmüş. Yerde mayınlar var. Siloları yok edin diyor. Silolar nerede?
Görüyorum ben bir tane ama.
Their lives were in our
Bombası olan şuna bomba atabilir mi?
Calling down a support weapon.
Tamam. Burada geriye silo kaldı. Şurada var.
Collected.
Şu...
Aa, bizim adammış lan.
Bekle. Şey yaparsam, şöyle yaparsam. Aa yok, olmuyormuş. Geliyor. Geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Oy bu ne amına koyayım ya.
Abi bomba atacaksınız oraya.
Collected. Calling in a hellbomb.
Aa! Ya sikeceğim mayına bastım ya.
Ben çağırdım lan.
Engaging terminal.
Kaçıyorum.
Hellbomb armed. Clear the area.
Kaçıyorum.
Benim eşyalarım orada. Eşyalar gitti mi lan? Yo.
Yok oldu bir tanesi. Diğeri nerede?
Evet.
Şurada la şu.
Southeast.
Tamam ben çağırıyorum.
Calling in a hellbomb.
Siz orayı halledin, ben de şu yukarıda kırmızıya gidiyorum.
New mag. I got the terminal.
Kaçıyorum. Biz o zaman şeyin yanına gidelim o zaman ya. Şu diğer tarafta var, oraya doğru gidiyorum. Bir yan görev de orada.
One step closer to mission completion.
Calling down a walker.
Outpost destroyed.
Aynen. Şey benim pelikan ateş ediyor. Şeyi aldım ya. Exos'u çağırdım ya. Abime kim vuruyor? Vurayım.
Oğlum burada ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Attığım şey yok oldu. Az siktir, jammer mı var içeride?
Tank var la burada.
Oha.
Şey vardı böyle, cannon vardı büyük. Analarını bile siktim ben.
Warning, you are in range of enemy artillery.
Dur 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 bir dakika. Oğlum bu ne? Arkaya oy.
Oy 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 oy.
Cem mi?
Warning, you are in range of enemy artillery.
Cem kendine mi sesleniyor?
Ben diğer arkadakine gidiyorum bu arada. Arkadaki yan göreve.
Şeye bakın, havaya bakın. Havada böyle bir şey yapıyor ya. Dalgalanma efekti yapıyor. Onun merkezinde oluyor Jammer.
Göremiyorum ama.
Warning, you are in range of enemy artillery.
Gelin lan.
Biri bomba attı ama.
Tagging map, northwest, 100 meters.
Aşağı atladım bile ama. Nereye? Ha, Jammer burada bir yerde. Oy.
Get some! Get some!
Diyorsun ki ölme yani.
Automaton outpost scrapped.
Last reload.
Ha, Jammer burada.
Enemy tactical asset within threat range.
Onu nasıl patlatıyoruz? Ha, terminal var la burada. Dur. Ben terminali hallediyorum.
Freedom!
Dur, terminal bir şeyler yapıyorum. Ölme.
My body for Earth.
Heh. Yüzde sayıyor şu an.
Rare sample collected.
Objective critical stratagem available.
Tamam.
Calling in a hellbomb.
Tamam. İnaktif oldu stratejim şeyi.
Bana mı geliyor? Bot drop diyor.
Dropship.
<laughs>
Throwing supply beacon.
Geliyorum yanınıza doğru.
Objective critical stratagem available.
Ha siktir be, yanlışlıkla kolumu kopardım.
Calling in a hellbomb. That's called democracy. Mag's empty. Mag's empty.
GG.
Oğlum. Ettim. <laughs> Tamam, son yere gidelim o zaman.
Our citizens depend on you for their safety.
Oo, burada şey varmış. Mortar var 2-3 tane. Alın lan 380 milimetreyi.
Dropping a pin. East, 200 meters.
Gelme gelme.
Tagging map. Northeast, 200 meters.
Ben suite'imi aldım aga.
Freedom marches onward, thanks to you. You may proceed to extraction.
Patlamamış da benim şeyler. Mortarların hepsi patlamamış. Marksman çok kötü bir şeymiş ya. Marksman çok kötü.
Buradan çiçek kırmam gerekiyor. Ha.
Sizi ateş ediyor değil mi o?
Democracy needs me.
Aa, bana azıcık yardım lazım. Ama siz gelemeyeceksiniz galiba. Ha siktir.
Ben bu olduğum yeri hallediyorum ama.
El bomba aktifleştirdim.
Requesting sentry.
Kaç! Kaç! Tamam. Bir hellbomb daha.
Calling in a hellbomb.
Extraction is available.
O. Sıçtım. Ha siktir. Bir tane daha Hellbomb. Hadi bakalım.
Merhaba.
Evet öyle dedi. Kaç, gelmeyin gelmeyin.
Efendim? Aa, bir şey olmadı.
Ha, ölmedi. Tamam, son bir Hellbomb daha atıyorum buraya.
Calling in a Hellbomb! Helldivers never die!
Ne oldu ya, ben ne yaptım?
Aktifleştiriyorum, aktifleştiriyorum, aktifleştiriyorum. Evet. Yo yo, burada ya. Şey, mortar burada. Aktifleştirdim.
Neyi aktifleştirdin ya?
Hellbomb'u.
Aa, <laughs>
Hayır, gitme. <laughs>
Aa, yine bir şey olmadı.
Tamam ama görevi yaptık. Hala ama içeride faktörler var.
Yok.
Faktörleri yapmamız lazım.
Aynen. Şu dibimizde var bir tane. Onu ben alayım.
Tamam galiba. Şurada.